Manisa ili Turgutlu ilçesi 1-4-1935 doğumlu Kemal Özçallı. İlkokul 3'ün yarısından ayrıldım. Bizim bağlarımız, bahçelerimiz, arazimiz vardı. Orada biz ziraatçılığa başladık. Sonra bizim dede mesleğimiz tabaklık, deri imalatçılığı. Biz deri imalatına başladık. Tabaklığa başladık. 1956 15 Mart'ta ben Malatya asker oldum. Orada 2 ay kaldım. 2 ay sonra şoför kursuna ayrıldılar. Oradan Erzurum, Dumlu, Ulaştırma Bölümüne şoför kursuna gittik. Orada 3 ay şoför kursu aldım. Orada askeri ehliyeti aldık. Bize 51 Tümen Topçu Kumandanlığı, Tafta servis bölümüne şoför verdiler. Orada 24 ay askerliğimi tamamladım. Ve 1958 15 Şubat'ta bize bir ay mezuniyetle terhis ettiler. Turgutlu'ya teşrif ettik, geldik. Askerlik dönüşü. Sonra tabakhanede çalışmaya başladık. Efendim, orada çalıştık. Sonra biz 1962'nin sonu, 63'ün başında derinin imalatından ticaretine döndük. Turgut'taki kasapların kesimhanede, mezbahada kesmiş oldukları derileri aldık. Onları imalatla pazarladık. Bu da 83'e kadar devam etti. 62'den 83'e devam etti. Sonra biz seyyar deri alıp satmaya başladık. 2000 ne kadar? 2000'den bu tarafa da aşağı yukarı 13-14 seneden beri de ticaretle alakayı kestik. Buraya kadar temas geldi.
Hoca Efendi ile 67 veya 68, onu tam kestiremiyorum. İşte duymuştuk. Cuma sohbetine gittik. Cuma sohbetinde Hoca Efendi'nin Cuma sohbetini dinledik. Orada biz ballar balını bulduk. Kovanlara yağma yaptırdık. Rey sevdaya düştük. Hoca Efendi'nin izine peşine takıldık. Hoca Efendi'nin yakasına tutunduk. Azami derecede her şeye rağmen tanıştığımızdan sonra bir an da olsa Hoca Efendi'den ayrı kalma gönlümüz razı olmadı.
Ah yıkılası saltanat, ah yıkılası makam, mansıp sevgisi, ah yıkılası şirk ifade eden yaptım, ettim, çattım, kurdum, verdim, ettim, eyledim. Haşa, haşa ve kella. Yapan oydu, eden oydu, eyleyen oydu. Hey gidi günler!
Hoca Efendi ilk olarak 68 senesi o zaman kahve sohbetleri yapıyordu. Turgutlu'ya, Orta Park'a, belediye kahvesine İlim Yayma Cemiyeti kanalıyla Hoca Efendi 1968'de böyle bir sonbahar mevsimiydi. Orada kahve sohbeti yaptı. Sene 1968 sonbahar mevsimi Orta Park'ta belediye kahvesinde Hoca Efendi orada kahve sohbeti yaptı. Oradan İlim Yayma Cemiyeti'ne geldik. Orada çay içti, sohbet. Hoca Efendi oradan arkadaşlarından İzmir'e döndü gitti. Efendim. Sonra Hoca Efendi 1972-1980 arasının Turgutlu Merkez Pazar Camii'nde bir 6-7 sohbeti var. Bu 6-7 sohbetin ikisi 1975 Ramazan-ı Şerif'te iftarla teravih arasında. Pazar Camii kürsüsünde. Diğer 5-6 tanesi de 72-1980 muayyen zamanlarda tatil günleri, pazar günleri Hoca Efendi'nin ikinden evvel Pazar Camii'nde sohbetleri var. Hoca Efendi Turgutlu'ya çok gelir giderdi.
Efendim, bir gün Osman Karahoca vardı, Hoca Efendi'nin arkadaşı. Eski Karşıyaka müftüsü Osman Karahoca. Hocanın arkadaşıydı. Osman Karahoca Turgutlu Merkez Vaiziydi. Hoca Efendi Manisa Muradiye Merkez Vaiziydi. Osman Karahoca eğitimini Ezher'de almış, Mısır'da. Biz Osman Karahoca'ya buhara pilavı yaptırdık. Hoca Efendi'ye Cuma sohbetinden sonra arabaya bindirdik, gittik geldik. Hacı Osman Aykut abinin evinde Hoca Efendi'ye buhara pilavı yedirmiştik orada. 73 senesinde biz ikinci ışık evi açmıştık. Emin Gürkan Bey daha yakın zamana kadar Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Genel Müdürü olan Emin Gürkan Bey o zaman Hoca Efendi hizmetindeydi. 3 ay Turgut'ta 2 açmış evde ev abiliği yapmıştı. Emin Bey Turgut'ta 3 ay bir pazar günü Hoca Efendi'ye gittik geldik. Emin Bey'in ev abi evde bir öğlen yemeği yemiştik beraber. Oradan da o zaman bizim esnaf dershanesi vardı. Oraya gittik. Oradan Cafer Çim abiye ziyaret ettik evinde. Hoca Efendi orada tekrar gene İzmir'e ikamet etmiş olduğu yere ayrıldı gitti. Hoca Efendi İzmir'e teşrif ettiği günden bugüne kadar Turgutlu'da bir sefere mahsus 8 gün kaldı. Sene 1984'ün sonu, 85'in başı Hoca Efendi'nin görünmediği zamanda Hoca Efendi bir 140-150 tane kurmaylarıyla Turgutlu Akyol Erkek Öğrenci Yurdu'nda orada bir kamp oldu. Hoca Efendi 15 gün kalacaktı. Bir hafta kaldı. 8 gün kaldı. Etraftan rahatsız edince Hoca Efendi rahatsız oldu. 8 günde Turgut'u terk etti gitti. Yani Hoca Efendi'nin İzmir'e teşriflerinden bugüne kadar Turgut'ta en fazla kalmış olduğu 8 gece. Zaten onun dışında Hoca Efendi hiçbir gece Turgut'ta kalmadı. Geldi ve gitti. Evet. Geldi, sohbet oldu, muhabbet oldu. Efendim her neyse. Hoca Efendi tekrar gene ikamet edildi. Hoca Efendi gerek Edremit'te, gerek Manisa'da, gerek Bornova'da ikamet İzmir, görev oralarda. Hoca Efendi'nin şimdi şu andaki Amerika'daki 3. katı 8. ikametgah. Bir Kestane Pazarı Tahta Barak. 2. İzmir'in Basmane semtinde Fettah Dershanesi. 3. Hatay Caddesi'nde Kardeş Apa 3. kat. 4. Hatay Caddesi'nde Çeşme Durağı. 5. Bozyaka 5. kat. 6. Yamanlar 5. kat. 7. İstanbul Altınzade 5. kat. 8. Amerika 3. kat. Yani Hoca Efendi İzmir'e teşrif ettiği günden buraya ikamet etmiş olduğu yerler bunlar. Özel otururduk böyle geceleri. Bakarsınız Hoca Efendi devamlı strateji değiştirir. Bakarsınız memurların üzerinde durur. Bakarsınız fabrikadaki işler üzerinde durur. Bakarsınız bize ne otururuz, köylere gidin der. Köy sohbetleri olur. Gidin der fabrikalara, hatta bir seferinde iyice sigorta satmış. Ya diyor gidin fabrika işçilere sahip çıkın. Veyahut diyor ben istifa edeceğim, ben gidip sahip çıkacağım fabrika işçilere diyor. Yani Hoca Efendi zaman zaman, zaman zaman strateji değiştirir. Bakarsın memurlar, bakarsın işçiler, bakarsın köylüler. Devamlı böyle efendim diyalog halinde. Sonra bizim Hoca Efendi 1968'de Bucak kaynaklarda bir 30 kadar talebeyle okuma yaz kampı başlattı. Bu kamplar 77'ye kadar temas etti. 1968'de Buca'da 30 talebeyle başlayan efendim yaz kampı, okuma kampı bizim Türkiye'de 80 kampımız oldu. 9 senede. İşte kamplar dağ başlarında, dere kenarlarında, ormanlıklarda, kuş sesleri, bülbül sesleri. O gün ayırdım yoktu. Orta bir talebesiyle üniversite aynı kampta paylaşıyordu. Hoca Efendi kampın mihrabında namaz kıldırıyordu. Hoca Efendi kampta ortaokul talebesine risale dersi yapıyordu, sohbet ediyordu. Ortaokul talebesi akşam Hoca Efendi'nin etrafında dönüp dolaşıyordu okuma kamplarında.
Dere kenarından, ağaçlardan da bülbül sesi, kuş sesi böyle cennet numun yerler. Hatta Hoca Efendi bazı böyle sabah namazını talebeye kıldırırdı. Otururduk böyle efendim, sohbet ederdik. İşte dere akıyor böyle şırıl şırıl. Kuş sesleri, bülbül sesleri var. Daha güneş doğmamış, sabahın seher vakti. Elini şöyle dereye uzatırdı. Aynı uzattığım gibi. İşte cennetin bazı yerleri böyle olabilir der. Orada 150-200 tane talebe sabah tesbih yapardı. O 150-200 talebenin sabah tesbihatında dağlar inim inim tesbihat inlerdi. O günün insanı çok şanslıydı. Uyku haricinde kamplarda Hoca Efendi'yle beraber aynı atmosfere paylaşıyordu. Orta bir talebesinden üniversite mezununa kadar. Cumartesi, pazar günleri kamplara misafirler gelirdi. Memurlardan, efendim, esnaflardan. Orada Hoca Efendi onlara sohbet ederdi. Bir gün Kızılkil kampındayız Avcılar'da. Hoca Efendi ikindi namazını talebeye kıldırdı. Talebe dere kenarında ikindi namazından sonra orada oynuyor, kalkıyor, dolaşıyor. Hoca Efendi şöyle oturuyorduk kanepede, sohbet ediyoruz. Baktık bir tane beyaz Station Renault araba geldi. İçinden Mehmet Kırkıncı Hoca Efendi indi. Osman Demirci Hoca Efendi indi. Akhisarlı Şahin Yılmaz Hoca Efendi indi. Efendim, orada oturduk. O gün Perşembe gündü günlerden. O gün akşam yemeği yedik. Akşam namazı, yani o da o gün sohbet oldu. Ertesi gün sabahleyin onlar kendi arabasına, biz de makine mühendisi Mehmet Tabanca, inşaat mühendisi Bünyamin Çakar, Hoca Efendi talebeleri. Üçümüz arabanın arkasına bindik. Arif abi direksiyonda, Hoca Efendi yanında Edremit'e geldik. Cuma günü sabahleyin. O gün kürsüde Osman Demirci Hoca Cuma sohbetini yaptı. Hoca Efendi minberde hutbe okudu. Oradan Hacı Arif abinin yazıhanesine geldik. Orada öğlen yemeği yendi, çay içildi falan sohbetinden. Sonra bunlar bu üç hoca efendi, Hoca Efendi'ye arka tarafa aldılar. Aşağı yukarı bunlar bir saat falan oturdular arka tarafta. Sesler geliyor oradan. Oradan misafirleri uğurladık.
İkindi vakti oldu. Arif Çağan abi direksiyona geçti. O zaman Arif Çağan abinin bir tane Avrupa Opel taksisi vardı. Biz Mehmet Tabanca, Bünyamin üçe bindik. Hoca Efendi daha Arif abinin yazıhanesinden çıkarken çocuk gibi ağlamaya başladı. Hoca Efendi'nin gözyaşı önünü yıkıyor. Arabaya bindik. Arif abinin yazıhanesinden Avcılar kampına gidiyoruz. Cuma günü ikindi vakitleri. Hoca Efendi hem ağlıyor hem anlatıyor. Hoca Efendi prensip olarak üzerinde para taşımaz. O gün Hoca Efendi'nin kahverengi şöyle küçük fermuarlı çantası vardı. Hoca Efendi arabanın ön tarafında hem ağlıyor hem anlatıyor. Çantasını açtı. İçinden Cevşen-i Kebir'ini çıkardı. İçinden mübalağasız yarım metre uzunluğunda çizgili kağıt isim listesi. Hoca Efendi çıkarmış olduğu isim listesini şöyle iki parmağından tuttu. Şöyle iki parmağından tuttu. Salladı. Hem ağlıyor hem anlatıyor. Benimle diyor, benimle ne kadar uğraşan adam varsa, benimle uğraşan adamların hepsinin burada ismi var. Ben diyor onları her gece evradından sonra ismen dua ediyorum. Hoca Efendi aleyhinde uğraşan adamlara isim listesi yapmış ve ağlayarak anlatıyor. Orada Arif Çağan var. Allah sıhhat afiyet versin. Allah selamete çıkarsın. Biz arkada Bünyamin Çakar, Mehmet üçümüzüz. Hoca Efendi bunları anlatıyor. Benimle diyor ne kadar uğraşan adam varsa bunların diyor hepsini ben buraya isim listesine aldım. Bunları diyor ben her gece evradımdan sonra ismen dua ediyorum diyor. Hoca Efendi 28 yaşında İzmir'e teşrif etti. Hoca Efendi'ye çok çektirdiler. Bizim müşahede edebildiğimiz kadar, görebildiğimiz kadar, hissedebildiğimiz kadarıyla Hoca Efendi'nin İzmir'e teşrifinden sonra çektiklerini Ege'nin dağları çekti, Ege'nin dağı dayanamazdı. Ege'nin dağları çöl olurdu. Hoca Efendi İzmir'de ikamet etmiş olduğu mekanlarda 24 saat ağladığı günler oldu.
Hoca Efendi'ye isim vermeyeceğim. İki sefer alternatif getirdiler geldiler. Tutmadı tabii. Ama bu Hoca Efendi çok zoruna gitti. Hoca Efendi bunlara gece gündüz ağladı ve bu şekilde bir hayat devam etti. Yani diyeceğim, bizim görebildiğimiz kadar, bizim duyabildiğimiz kadar, hissedebildiğimiz Hoca Efendi'nin İzmir'e teşriflerinden İstanbul'a gidesiye kadar çektiklerini Ege'nin dağlara çekseydi, dağlar taşlara dayanamazdı, bunlar erirdi. Bunlar çöl haline gelirdi. Bakarsın sabaha kadar ağlar. Gece saat 3'te bize teheccüd namazını kaldırmaya gelir. Bize her gece teheccüde kaldırmaya geldiğinde saat 3'te bu gece gene uyuyamadık der. Efendim. Bu gece gene uyuyamadık. Evet. Bu gece gene uyuyamadık. Hoca Efendi'ye biz 1900 efendim ilk tanıştığımızda kürsüde ağlıyor bulduk. Hoca Efendi 47 seneden beri ağlıyor. Acaba nesini ağlıyor? 4 yaşında annesi tarafından Kur'an hatmettirilmiş. Korucuk köyünde Şamil dedenin, Munise babaannenin hanesinde dünyaya gelmiş. Zaman zaman anlatırdı. Ben Erzurum'da 11 sene medresede 5 Allah dostundan medrese eğitimi aldım. Fakat bu 5 Allah dostunun bunların bir tanesi Alvar'ın Mehmet Efe'ydi. Fakat bunlar bende çok fazla müessir olmamış, tesir etmemiştir. Benim bir Munise babaannem vardı. Gülen ailesinin çatısı altındaydı. Zaman zaman Ramis babam gayri ihtiyari hanemizde, Korucuk köyünde hanemizde bir Allah derdi. Ramis babamın Allah kelimesine telaffuz etmesiyle o yaşlı Munise babaannem gene tutulmuş gibi 24 saat Allah şeklinde ağlar ve titrerdi. Benim üzerimde daha fazla Munise babaannemin etkisi ve tesiri var derdi.
Efendim tabii gerek okuma kamplarında, gerek ikamet etmiş olduğu mekanlarda, gerek sohbetler, muhabbet, Hoca Efendi'yle karşılaşırdık, hasta soruşurduk, işte bazı sarmaşırdık, bazı efendim el sıkışırdık, halatı soruşurduk efendim. Hoca Efendi bize Allah razı olsun iltifat ederdi yani. Bize zayıflığımızı bilirdi bizim. Zayıflığımızı bildiği için bize böyle devamlı hep mütebessim ederdi. Tabii dedik ya biz Hoca Efendi'ye bulduk, ballar balını bulduk, kovanlara yağ mı yaptırdık. Hoca Efendi'nin efendim cazibesine girdik. Hoca Efendi nerede? İzmir'de. Nerede? Edremit'te. Nerede? Manisa'da. Nerede? Bornova'da. Nerede? İstanbul'da. Nerede? Antalya'da. Nerede efendim? Ankara'da. Hoca Efendi neredeyse eğer o günkü zaman diliminde biz Hoca Efendi ile beraber değilsek alternatif demek ki affedersiniz evimizde yatakta hastayız ki Hoca Efendi'yle beraber değiliz. Çünkü bu ayrı bir sevda. Herkesin bir sevdası var. Ama bu bütün sevdaların ayrı bir sevdası. Bu sevda bize yakalan bu sevdadan kurtulamaz.
Ne çabuk değişiyor günler. O günlerin yerini yumuşak döşekler aldı. O günlerin yerini birkaç odalı evler aldı. O günlerin yerini günde 3 defa sofralara konup kalkan birkaç çeşit yemekler aldı. O günlerin yerini evladı iyal aldı. Çoluk çocuk aldı.